Geciktin Ali. Bu kadar uzadığına göre bir şey buldun herhalde.
Buldum galiba Hulusi Bey. Şirketin kusurlu olduğu kesin. Şantiye şefiyle görüştüm. Tedbirsizlik diyor adam. Daha önce de defalarca rapor vermiş üstlerine. Biraz da internette araştırma yapacağım.
İyi. Peşini bırakma bakalım.
Peki efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Hulusi Bey, ben artık çıkabilir miyim?
Tazminat meselesini de geciktirme. Bu iş büyümesin. Ölenlerin ailelerine gereken verilsin bir an önce. Üzüntümüzü, onların yanında olduğumuzu gösteren bir rakam olsun.
Üzüntümüzü gösteren bir rakam olsun ki onların bize karşı dava açmasını da engellesin, değil mi baba?
Bu işin matematiği bu. Sanki işçilerin mahkemeyle uğraşacak parası mı var? Mahkeme zengin işidir. Onların ihtiyacı olan şey tencerelerini kaynatmak. Elimizden geleni yapıyoruz işte, daha ne? Para ödensin. Karşılığında da davadan vazgeçtiklerine dair bir yazı alınsın. Sonra da herkes bu konuyu kapatsın. Anladın mı? Başta da sen.
Alo?
Alo Melih, ne haber?
Ben de iyi de sen de pek parlak değil galiba. Ne bu ses?
Tatsızım birader. Kafa dağıtmam lazım. Darlandım. Bu akşam boş musun diye aradım.
Tam günü. Nöbetim de yok.
Akşama doğru ararım o zaman. Buluşuruz.
Anlaştık. Tamam.
Tazminatlarını alacaklar, merak etme. Kimsenin hakkı bizde kalmaz. Sen de çalışanlarla konuş. Herkes çalıştığı yere karşı sorumluluğunu bilsin. Sizden sadakat bekliyorum. Kimse bu konu hakkında dışarıdan biriyle konuşmasın. Dışarıya bilgi sızdırılmasın. Anlıyorsun değil mi?
Anlıyorum Kadir Bey.
Güzel. Bir de şu güvenlik önlemleri raporunun bir daha üstünden geçelim. Yol alalım acilen.
Peki Kadir Bey.
Bakın, ben aslında bir avukatlık bürosu adına araştırma yapıyorum. Sizden bana yardımcı olmanızı rica etmeye geldim. Yani o gün konuştuklarımızı somut deliller haline getirmeme yardımcı olun lütfen.
Ben o an sinirle konuştum. Beni bu işlere bulaştırmayın.
Bakın, istediğim zor bir şey. Burası iş yeriniz, farkındayım. Ama bu sizin başınıza da gelebilirdi. O iki yetimi düşünün.
Ailelerine tazminat verecekler ama.
Ama bu babalarını geri getirmeyecek. Sizin çocuklarınız yok mu? Allah göstermesin ama size bu olsaydı onları babasız bırakmanın bir cezası olmamalı mı?
Bunu burada konuşamam ben.
Tamam. Peki iş çıkışı buluşabilir miyiz?
Ee, olabilir.
Çok teşekkür ederim. Ben bu karttaki adresteyim. Sizi bekliyor olacağım. İyi günler.
İyi günler.
Bir şey içer misiniz?
Hayır, teşekkür ederim. Ben fazla kalmayacağım zaten. Buraya gelmekle ne kadar doğru yaptım onu da bilmiyorum ya. Duyulursa...
Çok doğru yaptınız Fuat Bey. Merak etmeyin, adınız kesinlikle saklı tutulacaktır. Size söz veriyorum.
Bir ben olsam hiç korkmam da. Ama evde hanım, çoluk çocuk, herkes elime bakıyor. Bu zamanda malum, iş aslanın midesinde artık. Adım gammaza çıkarsa kimse iş vermez bana. Anlıyorsunuz değil mi?
Tabii. Endişelenmekte haklısınız ama inanın sizi bu sıkıntıya asla sokmam. Zaten iş yeriniz kapatılacak falan değil. Sadece işverenleriniz insan hayatına gereken önemi vermeyi öğrenecekler. Yaptıklarının cezasını çekecekler. Zaten alacakları ceza da onları yok etmez, merak etmeyin.
İstesem de susamıyorum ki. Ondan geldim zaten. Günlerdir uyuyamıyorum. Vicdanım susmuyor bir türlü. Ne kadar işinize yarar bilmem ama şunu söyleyebilirim ki bu şantiye sahte iş güvenliği sertifikasıyla açıldı. Gerekli düzenlemeler de sürekli görmezden gelindi. Sanki iş belgede bitiyor gibi.
Nasıl sahte evrak?
G S I S diye bir firma var. Sahte iş güvenliği sertifikası hazırlıyor. Bu sayede şantiye denetlenmeden çalışmaya açılıyor. İşte bu adamlardan o belgeyi alabilmek için para verdiklerini biliyorum. Çünkü şantiyeyi güvenli hale getirmek için alınacak tedbirler bunun on misli tutacaktı. Başka da bir bilgi veremem size.
Bu da yeterli Fuat Bey. Çok teşekkür ederim.
Bana müsaade.
Çok teşekkürler.
İyi günler dilerim.
İyi günler.